Sen devrik cümlelerimin gizli öznesi, sevda kervanı yüreğimin açan çiçeği, uykusuz gecelerimin değişmez gölgesi. Takma kafana sensiz ne çileler çektiğimi. Ben çoktan içmişim aşkın amansız zehrini. Benim yüreğim alışkındır sevmeden gidenlere. Efkar dağıtan beni hayal edip sakın üzülme. Dayanamam ben, dayanamam ben o güzel gözlerinden damla damla yaşlar akıtmana. Bırak senin için yazdığım tüm bozuk cümlelerim kalsın havada. Sana dair tüm anıları kitlemişim sensiz hiçbir anlam ifade etmeyen yüreğime. Gitmeye karar verdiysen benden sakın ha sakın dönüp arkana bile bakma. Esir etme beni ne olursun altında ezildiğim bakışlarına. Sevme beni, sevme beni ne olursun demli bir çay tadında. Sensiz, anlamsız şekiller oluşturuyorum her an sigaranın dumanında. Güzel şiirler dökülmüyor artık özleminle lal olmuş dilimde. Ben alışmışım sensiz, amansız ıstıraplar çekmeye. Sevme beni ne olursun sevme. Sevgin tüketir bendeki seni deli gönlümde. Vuslatlar istemem bundan sonra. Ben seni sensiz ve kuralsız sevdim. Sen beni sevme, sevme ne olursun sevme. İçimdeki sana prangalar vurma ne olursun. Sen sevme beni, bırak ben seni kuralsız seveyim ne olursun. Sen beni sevme.